Değerli izleyiciler, milyonlarca emekli ve memuru ilgilendiren çok önemli bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan milyonlarca çalışan ve emekli ilgilendiren yeni bir açıklama geldi. Dün açıklanan enflasyon rakamları sonrasında tekrar kameraların karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, memur ve tüm emeklilerin 2023 yılı Ocak ayı maaş artışlarının %30 olarak uygulanacağını belirtti. Erdoğan dünkü açıklamasında emekli ve memur maaşı zamlarının %25 olarak uygulanacağını belirtmişti. Dün açıklanan %25'lik zam oranı emeklileri mutlu etmeye yetmemişti. Bu orana %5 daha eklendi. Temmuz ayında 3500 lira yükseltilen en düşük emekli maaşı da yine yükseldi. Erdoğan en düşük emekli maaşının 5500 TL'ye yükseltildiğini duyurdu. Memurlarımıza ve tüm emeklilerimize 2023 yılı Ocak ayı maaş artışlarının %30 olarak uygulanacağı müjdesini veriyoruz ifadesini kullandı. Hatırlanacağı üzere enflasyon rakamları sonrasında belirlenen zam oranlarında güncelleme yapan Erdoğan, refah payını da ekleyerek memur ve emekli maaşlarında zam oranını %25 seviyesine çekmişti. Bugün tekrar memur ve emekli zamları ile ilgili konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni zam oranının %30 olduğunu duyurdu. Yine emekli bayram ikramiyelerinin de 2250 TL olması gündemde. Konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Kanalıma abone olarak takipte kalabilir, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.